Efendim hayırlı cumalar diliyorum. Bugünkü konumuz kul hakkı ile alakalı. Kul hakkı nasıl ödenir? Kul hakkı nasıl telafi edilir? Kul hakkından nasıl kurtuluruz? Çok önemli bir mesele, çok önemli bir konu, çok hayati bir mesele. Ee, şu veya bu şekilde herkesin herkeste hakkı var. Herkes derken yani dünyaya geldikten sonra belli bir süre geçtikten sonra insani ilişkiler belli boyuta geliyor. Yani ergenlik çağı, akıl baliğ dediğimiz o çağa geldikten sonra insanın birinci derecede kul hakkı annesiyle, babasıyla, kardeşleriyle, evde oturan, evde yaşayan insanlarla alakalı. Bu çevre genişledikçe insanların çevreyle ilişkileri arttıkça ne kadar insan tanıyorsanız, ne kadar insanla karşılaşmışsanız, ne kadar insanla ilişkiniz varsa bu şekilde hak hukuk dediğimiz o konu da ortaya çıkıyor. Şimdi bu hakkı hukuku idrak etmek, anlamak, fark etmek tabii her, her şeyden önce bir iman meselesidir. Bu Müslümanla alakalı bir konudur. Müslüman olmayan insanların zaten hak hukuk kavramı yok. Zaten Allah'a inanmıyor. Yani Cenab-ı Hakk'a inanmıyor. Allah'ın bir ismi de El-Hak. El-Hak. Biz Cenab-ı Hak diye Rabbimizi o şekilde yad ediyoruz. Öncelikle e, kul hakkı dediğimiz zaman aklıma, aklımıza gelen tanım ve kavram, kişinin kendi üzerine geçmiş olan başkalarına ait maddi ve manevi imkanlar, menfaatlerle Müslümanın başkaları lehine yapmakla yükümlü olduğu görevler. Tabii sosyal e, hayatta olmamız dolayısıyla e, karşılıklı hak ve sorumluluklarımız var. Öncelikle şu prensibi hatırlamak lazım. E, Bediüzzaman da bu konuyu şöyle ifade eder. Kusurunu görse o kusur kusurluktan çıkar. Kusurunu görse o kusur kusurluktan çıkar. İtiraf etse affa müstahak olur. Yani kusurunu bilen ve gören bir kimsenin suçunu ve günahını çoğu zaman e, hem kul tarafından hem de Allah tarafından affedilir. Güzel bir söz vardır. E, suçunu, kusurunu itiraf etmek bir fazilettir. Bu fazileti insan gösterdikten sonra gerisi kolay. Soru şöyleydi. E, ulaşamadığımız, haber alamadığımız, e, üzerimizde hakkı olan insanların kul hakkını nasıl telafi edeceğiz? Olur ya.
Bir ara beraber misiniz, beraber çalışmışsınız, komşuluk yapmışsınız veya dostluk kurmuşsunuz, alışveriş yapmışsınız, birbirinize hakkınız geçmiş. Bunun telafisi nasıl olacak? Önce şu prensibi hatırlayalım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona hıyanet etmez. Ona yalan söylemez. Ona yardımı terk etmez. Her Müslümanın ırzı, yani namusu, malı, kanı diğer Müslümanın üzerine haramdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mübarek kalbini göstererek Allah korkusu buradadır buyururlar. Bir kimseye şer olarak Müslüman kardeşini hor görmesi ona yeter ifadesini kullanarak, demek ki her ne kadar beraber de olsak herkesle, herkesin en yakınımızda olsa onun malı, kanı, canı ya ve namusu, şerefi muhteremdir. Muhteremdir. İnsan muhteremdir, mükerremdir. Bu açıdan insan muhterem ve mükemmel, mükerrem bir varlık olduktan olduğu için onun hakkı, hukuku önemlidir. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramla bir sohbet esnasında bir noktaya dikkat çeker. Efendimiz buyururlar ki müflis kimdir biliyor musunuz diye sorar. Sahabeler e, müflis bize göre parası pulu olmayan ve malı bulunmayan diye cevap verirler. Müflis iflas etmiş. Hiç elinde bir şey kalmamış. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmetimden müflis olanlar şu kimselerdir. Kıyamet günü namaz, oruç ve zekat ile gelir. Bunların sevaplarıyla gelir. Fakat amel defterinde şuna sövdü, şuna zina iftirası yaptı, şunun malını yedi, şunun kanını akıttı, şunu dövdü diye yazılmış olarak gelir. Bu durumda sevaplarından şu kimseye verilir. İyiliklerinin sevabından bu kimseye verilir. Eğer üzerinde borç ödenmeden önce sevapları tükenirse, verdi verdi, sevapları bitti. Alacakların günahlarından, hak sahiplerinin günahlarından alınıp o kişiye yazılır. Sonra da Allah korusun cehenneme gönderilir. Şimdi bu mesele Bizim için çok bağlayıcı, çok önemli bir noktadır. Asıl müflis dünya müflisi değil, asıl müflis ahiret müflisi. Bu konu güzel. Buna bir şey demiyoruz. Hadis-i şerif dikkatimizi bu noktaya çekiyor. Ancak tabii e, kul hakkının da öncelikle iki çeşidinin olduğunu bilelim. Bunların birisi maddi haklardır, ayni haklardır dediğimiz borç almıştır veya bir şekilde e, parasal ilişkileri olmuştur, maddi ilişkileri olmuştur. Buna biz ne diyoruz? Mali haklar, mali haklar, dünyevi haklar. Bir de ne vardır? Az önce ifade edildiği gibi yani insan şerefli bir mahluktur, şerefli bir varlık, hürriyeti vardır, haysiyeti vardır, namusu vardır, şerefi vardır. Bu da manevi hukuktur. Bu manevi hukuk da yani gıybet etmiştir, iftira etmiştir, e, efendim e, suizanda bulunmuştur, mağdur etmiştir, toplum içerisinde e, kötü gösterilmiştir. Şimdi burada ne olacak? Efendim bir daha yapmayız, bir defa oldu artık, e, affedersin filan demek. E, bunun bir şeyidir hayattaysa. Ancak meselenin telafisine gitmek önemlidir. E, bu meselede iki şekilde, yani ne yapacağız? Bu meselede iki şekilde biz hareket ediyoruz. Ee, eğer o insan hayattaysa gidiyoruz, özür diliyoruz. Efendim, pişman olduğumuzu söylüyoruz. Ee, ve artık tokalaşıyoruz, kucaklaşıyoruz, helalleşiyoruz. Bu güzel. Ama helalleşemediniz. Helalleşemediniz. Ee, ve bir şekilde görüşemediniz. Kayboldu gitti. Bu, bu manevi hak, bir de maddi hak, her ikisi de. Bu en yakınınız olabilir. Babanız da olabilir, anneniz de olabilir, kardeşiniz de olabilir. Zaten insanların ilişkileri en yakınlarıyla olan ilişkilerdir. En yakınlarınız olan ilişkileriniz olur. Akrabalarınızdır, komşularınızdır, iş arkadaşlarınızdır, hizmet arkadaşlarınızdır, dava arkadaşlarınızdır. Bir şekilde e, bu insanlarla görüşemediğiniz zaman ne olacak? Asıl mesele bu işte. E, bunun için dünyada artık eskisi gibi efendim görüşemedik, ulaşamadık. Yani vefat etmemişse bir insan görüşmek, hani derler insan insana kavuşmaz, da, e, dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur. İki dağı bir araya getiremez ama iki insan bir araya gelebilir. Dağ dağa kavuşmaz ama insan insana kavuşur.
E, hakikaten e, bu zamanda ulaşılabiliyor, ulaşılabiliyor. Ben bazen e, bir kişiyi arıyorum. E, önce sosyal medyada bakıyorum. Sosyal medyada, inter, e, internette eğer ismini yazıyorum, ünvanını yazıyorum, bir şekilde ulaşıyorsunuz veya onun yakınına ulaşıyorsunuz, bir arkadaşına ulaşıyorsunuz, bir akrabasına ulaşıyorsunuz. Bunun için biraz gayret etmek gerekiyor. Aynı bir hakkı varsa adam parasını almışsınız, verememişsiniz. O da kaybolmuş, adresini, telefonunu kaybetmişsiniz. O da size ulaşmamış ama hakkı kalmış. Hak yani zerre de olsa hak haktır. Yani yani yüz lira da olsa haktır, on bin lira da olsa haktır. Bir gram altın da haktır, bir kilo altın da haktır. O helalleşmediğin süre içerisinde o hakkınız sizde kalıyor. O hak kalıyor. Ee, bu konuda yine Efendimizin az önce ifade ettiğimiz gibi bir hadis daha vardır. Bir kimse kardeşinin haysiyetine, şerefine yahut malına haksız olarak taarruz etmiş, saldırmışsa, iltimas olarak verilebilecek altın ve gümüşün bulunmadığı günde, kıyamet gününden önce helalleşsin. Aksi halde yaptığı haksızlık nispetinde onun iyi amellerinden alınıp hak sahibine verilir. İyiliği yoksa hak sahibinin günahından alınıp haksızlık eden adama verilir. Tabi bu Buhari hadisidir. Çok kuvvetli bir hadistir. Buhari'de eğer böyle bir hadis varsa bizi titretir ve bağlayıcı olur. Öncelikle şöyle bir hakikat vardır. Yani borç almışsınızdır. O borcu nasıl ödeyeceksiniz? O borcu ödemekteki prensip şu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir, bir insan diyor borç alır onu ödeme niyetinde olursa halis niyet olarak ben imkanım olduğu anda ilk defa ilk olarak bu kişinin borcunu ödeyeceğim. Eğer siz diyor iyi niyet taşıyorsanız borç ödeme noktasında iyi niyetiniz varsa Cenab-ı Hak size yardım eder. Allah kendi kereminden, kendi lütfundan sizlere yardım eder ve o borcu ödersiniz. Ama iyi niyetli değilseniz borcu ödeme noktasında böyle işi e, ihmal ediyorsanız, tavsatıyorsanız, e, üzerine durmuyorsanız, ya zaten benim vereceğim paraya onun ihtiyacı yok derseniz veya ben bir, bir zamanda ona şöyle bir iyilik yapmıştım, ben de bir zamanlar ona şöyle e, yardımda bulunmuştum deyip de kendinize bir takım uydur, uydurma gerekçeler getirirseniz burada iyi niyet olmaz. İyi niyet olmaz. Hele hele bu zaman da şunu arz etmek istiyorum. Maddi haklarda e, gittikçe enflasyon değil mi yükseliyor. Türk parası değer kaybediyor. Döviz, yabancı para ve altın hakikaten yükseliyor. on sene önce yüz bin lira almışsınız adamdan. Ya şimdi on sene önceki yüz bin liranın e, değeriyle, alım gücüyle şimdiki yüz bin lira alım gücü değil mi? O yüz bin lira neredeyse on liraya düşmüştür.
Veya o yüz bin lira şimdiye göre o yüz bin lira bin liraya geçmiştir on sene içerisinde. on sene önce bir gram altın ne kadardı? Şimdi bir gram altın ne kadar? elli lira, şu anda beş yüz lira olmuş. Kaç katına çıkmış bakınız. Dolayısıyla yani şimdi kul hakkı, maddi haklar meselesinde öncelikli olarak alım gücünü dikkat etmek lazım. Alım gücünü dikkat etmek lazım. Efendim ben işte beş sene önce yüz, e, e, yüz bin lira almıştım. Yani çok büyük söylemeyelim, işte on bin lira almıştım. Şimdi yine on bin lira vereyim. Ya şimdi beş sene önceki on bin lira, şimdiki on bin lira yine şey yok. Burada önemli olan insanın iyi niyetli olması <clears throat> lazım. O kişiyle irtibatının bulunması lazım. Birisiyle eğer alacak verecek meselesi varsa, bir de şöyle bir şey oluyor alışveriş esnasında. Ee, işte malını almışsınızdır, ödeyememişsinizdir. O zaman bir çek yazmışsın ticari hayatta. Çekin günü gelmiş, aramışsınız, ben işte ödeyemiyorum. Bir çek daha yazıyorsunuz. Aradan beş altı ay sonra bir daha çek ödüyorsunuz. Onu da ödeyemiyorsunuz. Bir çek daha yazıyorsunuz. Aradan iki üç sene geçiyor. iki üç sene geçtikten sonra o kişinin mal almışsınız ticari olarak. Parasını ödüyorsunuz. Ya üç sene önceki aldığınız malın değeri neyse şu anda o malın değeri neyse değerim işte yüz bin liralık. E şimdi o olmuş üç yüz bin lira. Bak, bakın burada da kendinizi onun yerine koyarsanız, yani kendi, kendinizi alacakların yerine koyarsanız farklı bir şey olur. Bir e, tanıdık e, birisine bir gayrimenkul satıyor. E, tabii gayrimenkul sattıktan sonra biraz da ihmal ediyor. Tapu almadan önce para ödenir. Para ödendikten sonra tapuya imza atarsın. E, öderiz öderiz demiş. İyi niyetine güvenmiş ve tapu tapuyu vermiş. Tapuyu verince artık hiçbir hakkınız yok. Aradan iki sene geçiyor, parayı veriyor. Yani şimdi o gayrimenkul kaç kat artmış? Bir evdir, bir arsadır veya bir dükkandır neyse. Yani bir arabadır. E, getirip aynı parayı veriyor. Kaç almış? yüz bin lira. Şimdi getirip yüz bin lira veriyor. Yani şimdi sen o yüz bin lirayı beklettin, belki ticarette kullandın. O insan senin hakkı geçti. Bu aynı haklarda. Bakın bu çok önemli bir şey bu. Veya adam diyelim ki buzdolabı satıyor. üç sene önce yirmi tane buzdolabı almış. Bir de çek yazmış. üç sene sonra getirip o parayı veriyor. Ya üç sene sonra bugünün bugünün parasıyla sen o aldığın on tane buzdolabı, yani senin üç sene aldığın para mıdır?
Orada hak olarak nedir? Bugün alsan ne kadar öderdin? Önemli olan budur. Bugün alsan ne kadar öderdin? Bu esnaf arasında, ticaret erbabı arasında hakikaten e, çok ciddi e, kayıplara sebep oluyor. Aynı kişi on kişiye bu şekilde onar tane buzdolabı verse yüz, yüz tane buzdolabı gitti. Onlara ödemediler. Şimdi bu adam ne yapacak? Bu adam iflas edecek. Öyle değil mi yani? O adamın iflas etmesine, borçlanmasına, karşı taraf çünkü o üretmemiş ki, üret, üretici değil. Üretici de olsa zaten onun bir maliyeti vardır. Esnaf arasında çok ciddi bir şeydir bu. Yani çeki ödüyorsan tamam. Ama çekin üzerine bir çek daha, ondan sonra bir çek daha. Özellikle bu kağıt piyasasında, kitapçılık piyasasında çok yaygındır. Ee, o zaman ne oluyor? İşte o kişi kaybolup gidiyor. Ve o, iş, o kişinin iflas etmesinde, o kişinin her şeyini kaybetmesine sebep sen oluyorsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu meselelerde yani hakkın küçüğü büyüğü olmaz. Hak haktır. Hak haktır. Zerre kadar da hak olsa, küre kadar da hak olsa hak haktır. Şimdi insanın önemli olan birinci meselesi hakperest olması, iyi niyetli olması. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem la darara ve la dirara fil İslam diyor. Ne zarar vereceksin, ne zarara uğrayacaksın. Ne başkasının zarara girmesine e, sebep olacaksın, ne de başkasının sana zarar vermesine razı olacaksın. Çünkü insanın malı, canı, haysiyeti, şerefi, bedeni bir şey. Beden senin değil, bu vücut senin değil, Allah'ın. Diğer taraftan e, gıybetini etmiş, iftira etmiş, mağdur olmuş, adamı kötü göstermiş, çevresini daraltmış. İnsanlar onu çok iyi bilirken, çok iyi bilirken onu mağdur etmiş. Şöyle bir mesele anlatılır. Ee, örnekler her zaman insanı hakikaten e, gözünü açıyor. Ee, büyük bir caminin imamı yıllardır aynı mahallede namaz kıldırıyor. Ezandan önce e, işte lavaboya giriyor, tuvalete giriyor. Çıktıktan sonra hiç abdest almadan, yani abdest, abdest almadan çıkıyor, geçiyor, namazı kıldırıyor. Şimdi bunu da cemaatten birisi görüyor. Cemaatten birisi gördükten sonra namazdan sonra aralarında birkaç kişi ya diyor, ben diyor, hocayı gördüm, tuvalete girdi diyor, çıktı diyor. Abdest almadan geldi, namaz kıldırdı diyor. Yani abdestsiz namaz kıldırdı. Sonra dönüp de cemaate hiçbir şekilde e, söylemedi. Aradan bir gün geçtiği halde yine söylemedi. E demek ki bu hoca bizim bütün namazlarımızı böyle abdestsiz kıldırıyor diye bir yaygara dedikodu artmış. Öyle bir hal almış ki artık bu o mahallede, o çevrede herkes arasında işte e, bu caminin imamı hep bize namazı abdestsiz kıldırdı.
Öyle olmuş ki artık adam mecburen o çevreye bırakmış gitmiş, imamlıktan istifa etmiş. Daha da olmamış, ailesi de bu konuda demiş ki ya sen bu kadar büyük e, hocasın, büyük bir alimsin. Bu milletin bütün hakkını, hukukunu üstüne almışsın. Ya yapmadım, etmedim falan olacak ya, şeytana e, şey gerek. Aradan hanımı da ayrılmış. Ve adam tek başına başka bir yere gitmiş. Aradan zaman geçmiş. Aynı adam hasta olmuş. O dedikodu sebep olan adam hasta oluyor. Doktora gidiyor. Doktor ona iğne veriyor. İğne e, verdikten sonra gidiyor. İğneyi vuruyor. İğne oluyor. Abdesti var. Geliyor. E, camide namaz kılacak. Önce bir tuvalete gidiyor. Yani acaba kanama olmuş mu olmamış diye bakmak için. E, bakıyor kanama yok. Çıkıyor namazını kılıyor. Şimdi adam aklına geliyor. Ya ben bu hocanın, bu imamın abdestsiz olduğunu, tuvalete girip çıktıktan sonra abdest almadığını gördüm. Ha demek ki acaba öyle bir şey mi oldu? Öyle bir şey mi oldu? Hakikaten hani derler ya işte az önce bahsettiğim gibi insan insana kavuşuyor. Aradan tabii zaman geçiyor. Bir şekilde karşılaşıyor. Karşılaşıyor. Gidiyor özürler diliyor, eline ayağına düşüyor, efendim pişman oluyor falan. Ben de diyor hoca, ben de aynen senin gibi olmuştum diyor. İğne yaptırmıştım. İşte pamuk koymuşlardı neyse. Ben gittim acaba dedim o abdest aldıktan sonra iğne yapılan yerde kan var mı yok mu diye bakmak için girdim. Sen beni öyle görmüşsün. Şimdi ne kadar büyük mağduriyetlere, ne kadar büyük dedikodulara, ne kadar büyük gıybetlere sebep olmuş. Şimdi bunu görmüş tabii ondan artık pişman olmuştu. Belki de onu affetmiştir. Ama böyle ne kadar şeylerimiz var değil mi? Onun için Kur'an-ı Kerim bize bir hakikati anlatıyor. Ya eyyühellezine amenu Hucurat suresini. Ey iman edenler! İn câekum fâsikun binebeyn. Size bir fasıktan, kendini bilmezden bir haber gelirse fetebeyyenu, onu inceleyin, araştırın, soruşturun. En tusibu kavmen bi cehaletin fetusbihu ala ma faaltum nadimin. Yani farkında olmadan bir kavmin musibete, bir kavmin zarara uğramasına sebep olursunuz. İş işten geçer, pişman olursunuz. <laughs> Nadim pişman olursunuz da artık ok yaydan çıkmıştır. Ok yaydan çıktıktan sonra, söz ağızdan çıktıktan sonra o söz yeri ağza gelmez, ok yere aynı yerine gelmez. Kurşuna, kurşun çıkmışsa e, tabancadan yere o kurşun aynı tabancanın ağzına gelmez. İşte bundan dolayı e, aramak, sormak bir şekilde ben şöyle bir yol izliyorum. Tabi maddi hakların hiçbir şekilde telafisi mümkün değil. Hak sahibi o hakkını e, almadıkça veya adam vefat etmiştir. Vefat ettikten sonra yakınları vardır. Oğlu, kızı, mirasçıları vardır. O götürüp onu onlara vermek lazım. Ee, ama kimse de yok, ulaşamıyorsunuz. Yani yurt dışında veya işte bir başka e, şehirde ulaşamıyorsunuz. Ulaşamıyorsanız artık ne yapacaksınız? O ne, ne kadar hakkı varsa onun adına sadaka vereceksiniz o parayı. Sadaka olarak vereceksiniz. Onun yani maddi olarak artık ona ulaş, ulaşmak mümkün değil, vefat etmiş. Bu önemli. İkincisi manevi haklar. Yani iftiraydı, dedikoduydu, gıybetti, suizandı. Efendim bunlara karşı ne yapacaksınız? Bunlara karşı aradan yıllar geçer. Ya dostluklarınız oluşur. Ya kusura bakma ya aramızda bir takım manevi haklar geçmişti. Ben bütün haklarımı sana helal ediyorum. Sen de bana helal et diyebilirsiniz. Veya yine bir şekilde karşılaşırsınız. Ya şimdi ölüm, ölümlü kalımlı dünyadayız. Ne olur ne olmaz. Ben ne kadar hakkım varsa hepsini sana helal ediyorum. Sen de bana helal ediyor musun? Helal olsun. Yani bir de meselenin bir boyutunu, yani kişilerle olan hak hukuk davamızı bu şekilde eğer e, halledebilirsek hakikaten e, oradan da kendimizi kurtarmış oluruz. Bu e, konuda arz ettiğim gibi e, bir başka mesele daha var. Şimdi insanlar tabii ahirete gidiyor, ölüyor, kayboluyor, ulaşamıyorsunuz. Ona dua etmek lazım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem e, gıybetini yaptığınız kişiyi helallik isteyeceksiniz. Yani ondan özür dileyecek, helallik isteyeceksiniz. Ama ulaşamadınız, görüşemediniz, buluşamadınız. Bir şekilde karşı karşıya gelemediniz, ne yapacaksınız? Efendimiz bir dua öğretiyor gıybet konusunda. Rabbena ğfir lena ve limen ğtabnahu. Rabbena ğfir lena ve limen ğtebnahu. Ya Rabbi beni ve gıybetini yaptığım kardeşlerimi affet diye onun adına af istiyorsunuz. Onun adına bağışlama istiyorsunuz Cenab-ı Hak'tan. Böylece e, bağışlanıyorsunuz inşallah. Bu, bu duayı bize Peygamberimiz öğrettiğine göre hatırlatıyorum. Rabbena gfir lena ve limen ğtebnahu. Gıybetini ettiğim Ya Rabbi beni ve bizi ve gıybetini ettiğimiz kardeşimizi bağışla diye dua ediyoruz. Bu arada onun yani şimdi e, diyor ki bir zat geliyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ya Resulallah diyor, benim anam babam öldü, vefat etti, ben şimdi ne yapayım? Annenin babanın diyor dostları var mı? Var diyor. Git o dostlarına yardım et diyor. Dostlarına iyilik yap diyor. E, şimdi onun bir şekilde e, hakkı geçen insana bir şekilde ulaştınız, mesele yok. Ama ulaşamadığınız zaman da böyle yollar vardır. Bu yolları bize Peygamberimiz göstermiş. Yani yine empati kuralım. E, kendimizi onun yerine koyalım. Kendimizi onun yerine koyduktan sonra e, yine e, o Ben ona ne yapar, ne yapardı veya o bana ne yapardı? Ee, onun için dünyadan giderken hak hukuk meselesini halletmek lazım. Halletmek lazım. Yoksa Allah korusun yarın mizanda, mahkeme-i kübrada efendim e, sevapların gittiyse ortada kaldın. E, bir de sevap, e, sevapları kalmadı. Bir de onun günahları sana biliyor. E, Allah korusun ya Cenab-ı Hak da affetmezse, değil mi? Olabilir ya, biz bilemiyoruz. Yağfur limen yaşa ve yu'adhibu men yaşa diyor Kur'an-ı Kerim. Allah ister affeder, ister azap eder. Biz Rabbimizden lütfunu isteriz. Lütfunu isteriz. Fazlını isteriz. Gerek Allah hakkı, gerekse kul hakkı gerçekten insanların kalitesini ortaya çıkan, koyan bir şeydir. Kul hakkı, Allah hakkı da. Bir de bu mesele daha geniş olarak söylenebilir. Kamu mallarından, kamu mallarından eğer almışsa veya işte elektrik parasını, su parasını, doğalgaz parasını ödememişse e, ne olur? Bu sefer bütün bir milletin hakkı üstüne geçmiş olur. Bu da ayrı çok tehlikeli bir şey. Faturaları ödememişse, geciktirmişse veya işte adres değiştirmişse bu, bu sefer ne oluyor? seksen üç milyon insanın hakkı, hukuku üzerine geçiyor ki gel bunu öde. Ödeyebilir misin? Mümkün değil. Aziz dostlar, sevgili kardeşlerim, bu konuda bu kadarını arz etmek istiyorum. Sizler de bizlere ulaşmak isterseniz WhatsApp üzerinden bize suallerinizi gönderebiliyorsunuz. Suallerinizi göndereceğiniz adresin sıfır beş yüz kırk dokuz altı yüz yirmi beş on sıfır bir sıfır beş yüz kırk dokuz altı yüz yirmi beş on sıfır bire sorularınızı gönderebiliyorsunuz. Instagram'dan bizi takip eden kardeşlerimiz de aynı Moral F M'in bu WhatsApp numarasına gönderirlerse o şekilde biz de cevaplar vermeye çalışırız. Cevapsız soru kalmamaya, bırakmamaya çalışıyorum ben. Az sonra beraberiz.
sıfır beş yüz kırk dokuz altı yüz yirmi beş on sıfır bir sıfır beş yüz kırk dokuz altı yüz yirmi beş on sıfır bire sorular. Instagram'dan bizi takip eden kardeşlerimiz de aynı Moral F M'in bu WhatsApp numarasına.